Bak bugün Seyid Salih Hocam çıktı gürül gürül, ben Mehdi'yi görmeyeceğim sen göreceksin dedi diyor.
Evet.
Bediüzzaman'ın daha ne desin? Ama herkes sakin sakin dinliyor. Ya çok büyük bir olay bu. Yani Peygamber 1400 sene öncesinden Mehdi'yi bildiriyor. Tevrat 3000 yıl öncesinden bildiriyor Cenab-ı Allah. Hazreti Musa vesilesi 3000 yıl öncesinden. Kral Mesih Mehdi'yi bildiriyor.
Evet.
Zebur'da bildiriliyor.
Evet hocam.
Değil mi?
Evet.
Eski yazıtlarda var. Her yerde vardır. Kumran yazıtlarında var. Mehdi'nin geleceği.
Maşallah.
Yani çok büyük bir olay olarak dünya tarihinin en büyük olayıdır Deccaliyet. Peygamberimiz söylüyor.
Evet.
Ve Mehdiyet de dünya tarihinin en büyük olayıdır ona karşılık.
Evet.
Yani çap olarak.
Evet.
Çap olarak en büyük olaydır.
İnşallah hocam. Bir de
Evet. Evet.
Peygamberimizin hadisiyle de açıklamıştınız hocam. Hz. Musa'nın duası var Mehdi olabilmek için.
Evet. Hazreti Musa 3 defa dua ediyor.
Evet.
Normal. Çünkü dünya hakimiyeti var.
Maşallah. Evet.
Hazreti Musa'ya çok az insan iman etti. O devrin deccalleri insanları korkuttu.
Evet.
Müslümanları korkuttu. Kur'an'da Cenab-ı Allah diyor ki Firavun'un diyor insanları ezmesi, öldürmesi, hapsetmesi, yani buna benzer nedenlerle insanlar korktu diyor Allah. Korktular. Hazreti Musa'ya bir avuç gencin dışında, az bir genç grubunun dışında bu korku nedeniyle, bu havf damarı nedeniyle yanına yanaşan olmadı diyor.
Evet.
Hep kaçtılar diyor Hazreti Musa'dan diyor.
Evet.
Allah diyor Kur'an'da, ben mealen söylüyorum.
Evet.
Ahir zamanda Bediüzzaman ne diyor? Havf damarı insanın korku damarı en yüksek duygusudur diyor. Yani en güçlü, yani ruhundaki en şiddetli duygudur diyor.
Evet.
Ruhu en çok etkileyen duygudur. Deccaliyet diyor insanlara karşı bu korku damarını kullanacak diyor ve kullanıyor diyor.
Evet hocam. Evet.
Ve birçok alimi de diyor, birçok alimi de bu şekilde tesir edecekler diyor, etkileyecekler diyor korkuyla. Korkudan dolayı İttihat-ı İslam olacak mı diyorsun? Sen nerelisin diyor. Ya diyorum Türk İslam Birliği olacak mı hocam diyorum. Ya diyor ben seni gözüm bir yerden tanıyamadım, tam çıkaramadım diyor. <laughs> Haftaya yine bir görüşelim diyor. İyi bir insana benziyorsun diyor. Kardeşim söylesene. <laughs> Bak cübbeli çıkarttılar diyorlar. Soruyor adam.
Evet.
Flash TV'nin herhalde yöneticilerinden ya sunucularından birisi.
Sunucusu.
Ey cübbeli diyor, İttihat-ı İslam'a ne diyorsun diyor. Ya diyor Flash TV ne kadar güzel bir tesis <laughs> diyor, böyle diyor, maşallah gelişiyor yani buna mealen söylüyor yani şey mantık olarak söylüyor.
Evet.
Adam yeniden soruyor, diyor ki İttihat-ı İslam hakkında ne düşünüyorsun diyor. Ya şu bizim ıhlamur diyor <laughs> Biraz diyor limonlu gelse daha mı iyi olur acaba diyor.
Evet hocam.
<laughs> Ya cevap versene be adam. Cevap veremiyor.
Evet.
Defalarca söyledi, tek kelime söylemiyor.
Evet.
Ya desene en büyük farzdır, Allah'ın emridir İttihat-ı İslam. Kur'an nereye açsa Kur'an'ı İttihat-ı İslam'dan bahseder desene.
Evet.
Diyemiyor.
Diyemiyor hocam. Evet.
Bak toplantı oldu şimdi, bak Risale-i Nur talebeleri toplandılar. Seyid Salih Hocam diyor ki hocamız Bediüzzaman'la yüz yüze konuşmuş. Bak diyor alnıma vurdu. Mehdi'yi ben görmeyeceğim, sen göreceksin dedi diyor.
Evet.
Bu ne demektir?
Evet.
Mehdi geldi anlamına gelmiyor mu bu?
Geliyor hocam.
Kaç yaşında bu insan?
Tam o anlama geliyor. Evet.
Net Mehdi geldi demektir.
Evet.
Yani çoktan gelmiş oldu anlaşılıyor.
Evet.
Ya hocam o zaman bir dakika durdurun demeleri lazım değil mi bu şeyi, buradaki konuşmaları?
Evet.
Çok hayati bir konu konuşuldu. Bediüzzaman'da en büyük farz İttihat İslam'dır dediğine göre, Mehdi de geldiğine göre o zaman konuyu buraya getirelim demeleri gerekiyor.
Evet.
Gevrek gevrek adam çıkıyor yani. Tabii oradaki ben saydığım, ismini saydığım büyük abilerimin ben ayağının tozunun tozuyum.
Estağfurullah.
Ayaklarının çamuruyum. Ben onların hepsinin hizmetçisiyim. Onlar benim canım ciğerim. Bediüzzaman'ın bize emaneti onlar.
Evet.
Fakat bazı bilmiş tipler var. Bambaşka bir çizgiye olayı getiriyor. Bediüzzaman'ın sosyal siyaset anlayışı neydi? Ya kardeşim dünya gidiyor, kıyamet 70 yıl var diyor Bediüzzaman. Bak 70 yılın içerisinde hepsi bitecek diyor. Hicri 1545'te de kıyamet kopacak diyor. Şimdi sosyal siyaset bilmem ne entel ağzının vakti mi kardeşim? 70 yıl diyor, bak açıkça söylüyor.
Evet. Evet.
Değil mi? Yani hadisler açıkça anlaşılıyor. Bediüzzaman ne söylemiş? Tarif vermiş. Hicri 1545 gibi de kıyamet kopacak diyor. Ya kardeşim senin torununun, yani senin torunun görüyor, bu vakti görecek. Bu senin torunun görüyor bakın. Şu anki torunun görecek yaşayan.
Evet. Evet hocam.
Yani şu an 8 yaşında olan, 10 yaşında olan çocuklar görecekler. Yani İslam'ın gerileme çağını. Onların çocukları da, yani şu anki gençlerin çocukları da kıyameti görecekler.
İnşallah hocam. Evet.
Bak şu anki gençlerin çocukları kıyameti görüyorlar.
Evet.